On daha yap dedim. Bekle beni dedim. Git beklemedi. Kızla kavga ediyorum. Beş gelmiş diyor. Ne yapıyorsun sen? İşte hani bırakmıştın falan filan. Ondan tartışırken zaten Allah'tan ayağıma koyduğumu da unuttum. Ayağıma koymuşum çıkarken. Bi- bileğim kaşınıyor sokakta. Bileğimi bir kaşıdım, paket düştü. Öyle sevindim ki paketi koyduğumu unutmuşum ayağıma.
Nerede?
İşte dışarıda içtim kızdan oturup. O biralar bitene kadar gelir. Kesin. Bir şey dedi mi bana neye gelmedi diye. Merak etti mi? Abi bu parlamento hala içenler var mı arkadaşlar? Selamünaleyküm Berkay, hoş geldin. Hala daha bunu içen var mı? Bu çok bozmuş be kanka be. Kızın yanında aldım rezil olmayayım diye seksen doksan milyon. Abi ben tütün içiyorum ya. Bu ne be amına? seksen beş doksan milyon. Yani Carlsberg içerim bir tane daha iyi. Ya bu, bu niye sıcak bunlar ya? Ya her şeyi sıcak içiyoruz da abi. Biraz da biraz soğuk olsun ya. Zaten soğuk. Kimse yok. Yengem var ya bir tane. Ben akraba sayılır. Abim var, onu, onu bekliyorum. Evden be- beni beklemeden çıkmış gitmiş. Evdelerdi.
İnsan iki bin yirmi altıda bir telefon kullanmaz mı? <laughs> Tuşlu muşlu bir şey ama. İnsan kullanır mı abi? Yemin ediyorum telefonsuz olur mu ya? Letgo'dan şey alacağız. Letgo'dan şey dediğim bak. Tekli ocak, elektrikli ocak, tencere. Ondan sonra dışarıdan yemek yeme devrini kapatacağım abi. Yeter ya moruk. üç yüz lira sabah yedin, üç yüz lira akşam yedin. Zaten akşama kadar bin liralık olduğunu içeceğiyle içeceğiyle falan. Kendime yatırırım böyle üç yüz lira tavuğa para veriyorum. üç yüz lira para verene kadar yumurta kırar yerim amına koyayım. Kafamı yaparım kalan parayla. Aleykümselam kanka. Gram altın oldu beş bin iki yüz lira. Tam ne oldu? Kışın sıcak çorba. Yok be abi, çorbayı çok çorbayı çok tasvip etmiyorum. Arada bir hasta olduk mu mercimek içiyoruz. Küçükken de ben çorbayı hiç sevmezdim. Abi biranın tanesi yüz yirmi lira olmuş ya. yüz yirmi lira olmuş. Küçükler yetmiş seksen lira. Ya her gün her gün her gün her gün abi sıkıldım ben bu muhabbetten. Vallahi ya. Verdiğimiz vergiler de burnumuzdan gelsin. Vallahi abi. Yemek yemeye devam et. Ben sana alkol yollarım. <clears throat> Abi yapın güzelliğinizi vallahi kasaya ya. Sıkıntılardayım yani. Neyse psikiyatriye gideceğim diyeceğim abi ben hastaneye yatır ama. Hiçbir şey bırakamıyorum. Galatasaray kazandı. Galatasaray mı kazandı dün akşam? O bu sene kadroları kıskanç. Kıskançlıkta seyrediyorum ya. Galatasaray'ı bu sene kıskançlıkta seyrediyorum ben.
Alkol harici başka bir şey kullanıyor musun? Valla ben kullanmıyorum, tercih etmiyorum. Kullanmayın arkadaşlar alkol harici bir şey. Zararlı şeyler. Sansar Salvo olursunuz valla. Sansar Salvo gibi olursunuz. Sansar Salvo. İçme abi sen. En güzel alkolle alkolden güzel kafam var lan. Poligona gitmedim ya. Şişelere ateş ettik ya. Türkiye'deyim, Türkiye'de. Türkiye'nin nezide bir yerinde. Benden kaç dakika önce çıktı o?
on dakika önce.
Az. Kapıyı da açık bırakmış. Demek ki çok oyalanmayacak. Kapıyı aralık bırakmış.
Kalk gidelim falan dedi. Yok dedim, otur. Belki gelmeyecek ya.
O da öyle de olabilir. Sen karısı mısın? Neyse.
Arkadaşı ya.
Bunun işi belli olmaz. Bazen gece bir daha vuruyor ama gece dediğim gibi yani. Sabah vuruyor, bir gece vuruyor.
Abi bununla hiç. Neyi öğreneceğim abi anlamadım ben. Vallahi on dakikayla kaçırdık adamı ya.
Hiç yok ya. Bu niye gidiyor ya? Nasıl bulacağız bunu?
Anca gece gelir.
Bu ne gecesi ya? Geceye kadar ben duramam burada.
Oğlum sen bilirsin de. Daha gelecek gibime gelmiyor yani. Keşke gelse, benim işim var ondan zaten. Yusuf'u mu arasam ya? Yusuf bilir mi nerede olduğunu? Onlar hep çıkartıyor ses. Komşular.
Bu tam iki yaşında mı? Abi antibiyotikle içince bir şey olmuyor ya. Ben her şeyle içiyorum içkiyi. Bugüne kadar bir sıkıntısını görmedim Murat abi ya.
Ya Yaşar neredesin ya?
İyi kardeşim, ne yapayım ya? Perişanlık. Diş sıkıntı baba. Diş işi sıkıntı. Ya benim de bu kadar içmeye bırakmam lazım abi ya. Ya viski yok. Viskiye gerek yok bugün. Viski lazım değil abi sabah sabah. Aman abi.
Pardon. Kızdır zaten uçuyor.
Ya ver var her gün. Pişt, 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 pişt. Niye ağlıyorsun niye? Niye ağlıyorsun niye? Bak geldi geldi. Bak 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 bende ne var bak bak. Şişt, bak bende ne var. Yok kardeşim midem bulanmıyor.
Kız sus kız.
O niye ağlıyor o kadar be?
Şşş, niye ağlıyorsun salak? Sus hadi. Ara ara Yusuf'u ara.
Arıyorum abi açmıyor ya.
Oo. Şşş, sus kız, niye ağlıyorsun? Zaten yaşamıyor. Sus hadi hadi. Ay seni gibi kızı.
Dur şunu bir, bir dakika bir görüşme yapayım da geliyorum.
İnsan aşağıya aşağı bulursun. Bisikletle geziyor.
Abi o bizi bulsun, biz, o, biz onu arıyoruz, o bizi aramıyor, biz onu arıyoruz. Yusuf Musuf görürse kesin söyler ona şimdi. Seni arıyor diye. Ya on dakikayla nasıl kaybediyoruz adamı? on dakika önce tutsam burada. İyi abi ne yapalım oturuyoruz ya. Şarjım da az ama. Yok oğlum param yok.
Götümden mi çıkaracağım beş yüz lira sana? Sana ne kardeşim, ben milletten para mı istiyorum, ben yayın yapıyorum ya. Niye bin atarsak beş yüz geri veriyorsun onu anlamadım. Ben atayım sana iki bin, yüz lira yüz elli lira döneyim geri. Ya dur be abi şimdi. Ya bunlar anlamaz abi, bunlar anlamaz. Bunlara bakma şimdi, benim keyfim yok. Keyfim olsa biz muhabbet ederdik de. Ha gel de, dövmeye gelirsin ama bakalım ne oluyor. Kafana kurşunu yiyip gidersin de. Döversin kanka. Adresi ben sana konum atayım gel. Özür dilerim. Baba ihtiyacım var şu an, lazım ya. Beni boş ver, siz ne yapıyorsunuz? Sana ne oğlum, misafirim gelmiş ya. Canım da sıkılıyor abi, kafam da güzel olmuyor. Zar zor içiyorum, midem şişiyor, ondan sonra kafama girmeye başlıyor ya.
Salak işte kardeşim ya vallahi. Sorduğu soruya bak. Evde sen mi yaşıyorsun, o mu yaşıyor, bu mu yaşıyor? Sana ne amına? Ben iki kasa içmiyorum canım. İki kasa elli, elli tane bira mı yapıyor? Kaç tane yapıyor? sekiz dokuz tane bira içiyorum ben. O da kırmızıdan bırakıyorum işte. Vallahi şu an gelen bir şey yok. Yok şu an gelen bir şey yok arkadaşlar. Şu an kimsenin parası gelmemiş. Yok şu an gelen bir şey yok arkadaşlar. Şu an kimsenin parası gelmemiş. Of. Ya konuşma kardeşim. Geceleri yastığa başımı koymuyorum ben. Yastığa doğru düşüyorum. Sabah da kalkıyorum. Benim öyle gecelere çok bir şey kullanmaya, düşünmeye vaktim olmuyor.
Hı. Zil çaldı kalk.
Bizim zil değil o ya. Keşke bizim zil olsa amına.
Bizim ya.
Sen hayal görüyorsun abla Armağanlıkta. <laughs> Onlar da, onlar da bir şey olsa yüz defa gelmişler.
Yusuf'u arıyoruz. Açar şimdi.
Demin aradım. İki dakika oldu. Dedim ki varsa üzerinde dedim al. Parasını gel benden al. O kadar işe gidiyoruz. Cartı curtu Kemal'a, Barbuka'ya. Üzerinde varsa al gel dedim. İşte onu bekliyorum. Varsa, varsa alır gelir. Dedim şöyle yüz lira fazlasını söyle ama getir dedim yani. Yalan konuşma kardeşim. Attığın para mara gelmemiş hesabıma. Yok öyle bir para. Yalan konuşma. Tamam gelmiş. O on lira mı atmışsın kanka? on lira on lira attıysan hani sağ olasın. Şu an mantıklı bir sebep bulamam bunun için kardeşim. Ben sana şu an gerçekten şu an mantıklı bir sebep bulamam. Kafama ilkken konuşalım bu mevzuyu. Bunun sebepleri var da yani şimdi ben sana bunları sayamam. Valla şu anda tek düşündüğüm şey kafamı güzelleştirmek kanka, başka bir şey düşünmüyorum ben şu an. Beni çok daraltma. Sıkma beni.